Kimsin sen? Özge'ye ne yaptın? Benden ne istiyorsun? Niye saklıyorsun yüzünü? Kimsin? Ne istiyorsun benden? Ha? Senden korkmuyorum. Kimsin? Kimsin sen?
Çek elini.
Kimsin sen be? Açsana şu yüzündeki maskeyi. Çıkar o maskeyi. Yoksa ben zorla çıkaracağım.
Sen benden ne istiyorsun ha? Özge'ye ne yaptın?
Seni uyardım. Bu kampa gelme dedim. Dinlemedin. Bundan sonrası senin için yok Gamze.
Korkmuyorum be senden. Neyin peşindesin sen? Kimsin ha? Nesin?
Parçalanmış bir yaşamın bedelinin peşindeyim.
Ben kimsenin yaşamını parçalamadım. Bana bak. Bu iş fazla uzadı. Parçalamaksa evet. Şimdiden sonrası için bu kelimeyi kullanabilirsin. Çünkü seni paramparça edeceğim. Seni bana bulaştığın için pişman edeceğim.
Gelmeyeceksin sandım.
Ama geldim işte.
Tam zamanında.
Ne yapacağız şimdi? Çok hızlı vurdum galiba, elimden kaçtı.
Sen Özge uyanmadan kampa dön. Sakın dikkat çekme. Sakın.
İyi de Gamze ne olacak?
Ben hallederim. Sen git. Hadi. Gitsene. Git.
Seni paramparça edeceğim. Seni bana bulaştığın için pişman edeceğim.
Nasılsın? Heyecanın var mı?
Hangi konuda?
YGS. 2 hafta kaldı biliyorsun.
Bilmiyorum.
Zor şeyler yaşadın, sen de haklısın. Ama bu kamp iyi geldi bana. Piyango gibi. Bak Melis, Buse ile aramızda hiçbir şey yok.
Bu konuyla ilgili konuşmak istemiyorum.
Ama hep kaçarak olmaz ki Melis.
Şu an duygusal bir ilişkiye girecek durumda değilim Timur. Seni de incitmek istemiyorum.
Ben de seni incitmek istemiyorum. Tamam. Ama sana sadece yardımcı olmak, destek olmak, sıkıntılarını paylaşmak istiyorum.
Bunu susarak ve sadece yanımda olarak da yapabilirsin Timur.
Dur! Dur diyorum, ne olur yalvarırım bir dur dinle. Ne olur lütfen beni bir dinle. Sana bir soru sordum ve senden sadece bir cevap bekliyorum.
Arkadaşım sen de uzattın artık ama.
Bak, anlatamıyorum galiba. Bakın, bu benim için çok önemli. Sadece beni bir dinleyin birazcık.
Kardeşim ne dinleyecekmişiz? Hadi artık lütfen.
Anlamıyorsunuz.
Anlıyoruz.
Lütfen dinleyin. Bu benim için ölüm, kalım meselesi. Lütfen. Okuduğun şarkının sözlerini nereden buldun? Hepsi bu. Bana bir yanıt vereceksin.
Bir yerden bulmadım. Ben yazdım. Neden bu kadar ısrar ediyorsun? Telif hakkını mı isteyeceksin? Neyin peşindesin sen ya?
Evet Gamze. Buraya kadar. Sana cehennemi yaşatacağım demiştim. Ama yaşatamadım. Sen azar azar ölmeliydin. Nokta vuruşlarıyla. An be an daha da çukura saplanmalıydın. Üzgünüm diyemiyorum. Çünkü senin için üzgün değilim. Hem de hiç. Zerre kadar üzgün değilim. Bugün benim doğum günüm olsun. Doğum günün kutlu olsun.
Ben sana bu sözler kime ait diye sormadım. Çünkü kime ait olduğunu zaten biliyorum. Bu sözler bana ait. Ben yazdım. Sen ister şarkı yap, ister şiir, umurumda değil. Ben sadece bu sözleri birlikte yazdığım aşkımın peşindeyim. Sibel'in peşindeyim.
Sibel'in mi?
Evet. Yoksa onu tanıyor musun?
Yani bu sözler. Dünyaya düşmüş bir meleksin sen.
Evet. Evet.
Yani bu sözleri Sibel'e yazdın. Sen yazdın öyle mi?
Onu tanıyorsan yalvarırım nerede olduğunu söyle. Çünkü eğer ben Sibel'i bulamazsam o ölecek. Onu bulmam lazım. Şimdi anladın mı neyin peşinde olduğumu?
Anladım. Sibel'e üzüldüm. Sahiden de melek gibi bir kız. Gerçekten ölecek mi?
Nerede o?
Antakya'da. Eda ile beraber.
Çok sağ ol. Çok sağ ol. Artık ölmeyecek. Buna engel olacağım.
Hı hı.
Senin sayende. Çok sağ ol. Kusura bakmayın.
Önemli değil.
Kusura bakma.
Hadi git.
Neredesin Özge? Özge! Neredesin?
Oğlum ben matematik sorularını kafadan yaptım mı? YGS cepte. <laughs>
Şanslısın be Şirek.
Ona şans demeyelim canım. Allah vergisi yeteneğim var oğlum.
Rıza, Kızılcık şerbetim.
Dizdarım, komandom.
Evet, ne vardı püskülü kardeşlerim? Söyle.
Ne? Kardeş mi?
Ha.
Biz sizin flörtünüzüz Dizdar.
Yavaş flörtsün, yavaş ha. Flörtmüş.
Zoraki flörtler.
Kızılcık şerbetim. Neresi zoraki bunun?
Evet.
Bana olan bakışların yeter.
Çarparım ha.
Suskun halinin şahidi gözlerin yeter. Sen susunca gözlerin konuşuyor. Ayhan, Ayhan diye bağırıyor.
Doğru söylüyor.
Ayhan sen uçmuşsun be.
Aynen. Ya gölge etmesenize ya, Allah Allah. Biraz dinleneceğiz ya.
Hiç ya.
Biz de buraya kımışmaya gelmiştik. Koşalım, içimize baharı dolduralım.
Ha, varınca arayın. Hadi canım, hadi canım.
Siz bizim yerimize doldurun, biz böyle iyiyiz.
Allah'ım ya Rabbim ya.
O zaman biz de iyi olalım.
Otur. Otur otur.
Ya gidin başka yere oturun ya, Allah Allah.
Of.
Hoş geldin Azap. Oha oha bırak.
Brrr. Brrr.
Bak çarpacağım ha.
Kızılcık şerbetim.
Ya.
Azıcık yapacağım.
Oha.
Ya of.
Ay canım benim.
Brrr.
Yapıştıracağım şimdi ha.
Neredesin? Özge? Özge? Özge uyan. Uyansana Özge. Özge? Ne oldu sana?
Bilmiyorum. Kapşonlu bir arkamdan geldi. <coughs> Döndüm. Bir şey sıktı. Ay gözlerim fena yanıyor. <coughs> Ne olduğunu anlamadım. Gamze. Gamze'yi bulmamız lazım.
Dur yardım edeyim sana.
Gamze nerede?
Bak. Bunu kim yaptıysa Zafer Hoca'ya ve jandarmaya haber vermeliyiz ki hemen bulsunlar.
Tamam ama ilk önce ne olur Gamze'yi bulalım.
Peki ben de geleyim seninle.
Gözlerim çok yanıyor. Ay.